Ben de bir Ankaragücülü olarak çok üzgünüm. Ya sabah torunum aradı Deva. Dede bugün kazanacaksınız dedi. İnşallah kümede kalacaksınız dedi. Ya hiç aklım ucuna geçmeyen Ümraniye takımının en kötü berabere kalacağını hesaplıyordum. Olmadı. İşte bugün baktınız Amedspor. Çok iyi mücadele ettiler. Çok iyi savaştılar. Ama biz 10 kişi kalmamıza rağmen onlara iyi bir direnç gösterdik ve 10 kişi kaldıktan sonra da genç oyuncumuz Miraç'ın golüyle de maçı kazandık. Yani 2-0 kazandık. Belki olmaması gerekenler bugün sahada oldu. Örnek Ovuson'un devre arasında sakatlığı vardı. Biz devre arasında kendisini çıkarmak istedik. Bir 10 dakika daha bekleyin beni dedi. Ondan sonra biz konuşmamızda sağlık ekibimizle konuştuk. Çıkması daha uygun dedikleri için biz almak istedik. Orada belki bir gitgeller yaşadık ama o da iyi mücadele etti sakat olmasına rağmen. Ona da teşekkür ediyorum. Ya herkes üzerine düşeni yaptı son 3 maçta. Ama bizden önceki maçlarda bizim takımımızın keşke bir beraberliği ya da bir galibiyeti olsaydı.